Hülya Avşar'ı çok sinirlendiren ünlü kim? Özlem Tekin Bodrum'daki evinin kapılarına kilit vurup neden kayıplara karıştı? İşte ünlülerden son haberler.
Ünlüler dünyasında acısıyla tatlısıyla hareketli bir hafta geride kaldı. İşte renkli dünyadan son gelişmeler.
I was ready for a sentence, baby. Instead
Hülya Avşar cadde turunda takılıyor kameralarımıza. Konser için İstanbul'a gelen Avşar kızı 4,5 saatlik bir yolculuk geçirmiş köpeğiyle.
4,5 saattir yoldayım şu anda. Ben şoför kullanmayı sevmediğim için.
Evet, genelde kendisi.
Evet.
Nasıl geçti yolculuk?
Çok güzel. İstediğin yerde duruyorsun, istediğin yerde işte çay içiyorsun, kahve içiyorsun. Güllü Hanım'la beraber. <laughs>
Geçtiğimiz günlerde eski eşi Kaya Çilingiroğlu, kızları Zehra Çilingiroğlu'nun şantiyede çalışırkenki görüntülerini sosyal medyada paylaşmıştı. Kızı Zehra'nın orada çalışmasını Hülya Avşar istemiş.
Çalışıyor vallahi, çalışıyor.
Evet. Neler söylüyorsunuz bununla ilgili?
İki ayrı inşaatta bir de öyle haberler
Kendi ekmeğini, evet, kendi ekmeğini de kazanmaya başladı.
Diyorum yani, bana diyorum güven vermen için, yani kendi mimar olarak hani sana bir iş <laughs> verebilmesi dileniyor tabii. Verebilmem için senin bayağı işçi gibi teknik anlamda da çalışman lazım. Yani normalde mimarlar teknik insanlarla hani çalışırlar bu işi. Sadece o şekli şemali seviyorum ama teknikte öğreneceksin dedim. Çünkü ben çok yaşadım, mimarlar işi bitirip gidiyorlar. 2 ay sonra oradan bir şey patlıyor, buradan bir şey patlıyor. Öyle bir mimar olacaksan olma.
Mustafa Sandal ve Uzi arasında yaşanan sahne polemiğini soruyoruz Hülya Avşar'a. Bakın Mustafa Sandal yerine o olsaymış nasıl tepki verirmiş bu duruma?
Hani siz ya da bununla ilgili size aynı tepki gelseydi sizin tepkiniz ne olurdu? Yeni bir şarkıcı böyle bir şey deseydi ya da.
Sopalardım. <laughs> Ya şöyle, ben konuyu çok üstünkörü ve böyle şeyleri de pek girip de polemik yaratmak da istemiyorum ama.
Evet.
Muzo mu dediniz?
Evet, Uzi.
Uzi mi dediniz?
Muzo oldu.
<laughs> Kaç şarkı bestelemiş?
Yani 5-6 tane. 4-5.
5-6. Tuttu mu nasıl şarkıları? Vallahi hiçbir fikrim, tanımıyorum yani.
Yani genç nesil dinliyor. Genç nesil dinliyor son zamanlarda.
Genç nesil Mustafa'yı da dinliyor sonuçta.
Evet.
Bence hiç aynı sahnede hiç çıkmamalıydı. Çıkıyorsa tabii ki önce çıkacaktı. Bence öyle. Yani işte bazen hadlerini bilmiyorlar. Çünkü birisi yılların oturmuş sanatçısı, öbürü 3 gün sonra bilmiyoruz ki.
Evet.